Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bugün Facebook'ta yanılmıyorsam Et Süt Besicileri Birliği grubu diye bir grup vardı. Orada paylaştım. Fabrika yemi kullanmıyoruz diye. Kimse ne bu danaların aldığı kiloya inandı ne fabrika yemi kullanmadığıma inandı. Ben size şöyle göstereyim bakın. Ben yem vermiyorum demedim arkadaşlar. Çok yanlış anlaşılma oluyor. Ben kendi konsantre yemimi kendim yapıyorum dedim. Bakın. Kepek, mısır filake, mermer tozu, normal bildiğimiz tuz, soya ve mermer tozu var. Onu söyledim bilmiyorum. Bunu veriyorum arkadaşlar. 800 gramla başladık. Bundan önce rota kullanıyordum. Rotadan da memnundum. Üstüne basa basa söylüyorum. Fakat son gelen zamlardan sonra çok pahalandığı için, benim iki danam olduğu için palet bazında alamayacağım için rotayı bıraktım. Kendi konsantre yemimi kendim vermeye başladım. 30 protein 2500 enerji şu yaptığım yem. İlk başta bize rota gibi 800 gram veriyorduk. Şimdi hayvanlar kilo alınca günlük 1 kiloya çıktık. Bunun yanında 4,5 kilo da arpa veriyoruz. Şöyle göstereyim ben sam maddelerimi inanmayan arkadaşlar için. Vitaminex Mehmet Bodur'dan alıyorum. Gerçekten değerleri çok iyi bir vitamin mineral. Belki karanlıkta pek görünmüyor olabilir ama internetten araştırabilirsiniz içindeki değerleri. Ben çok faydasını gördüm. Mermer tozu arkadaşlar. Buyurun mermer tozu. Soya. Soya küspesi. Kepek. Bu da yemimizi yaparken kullandığımız mısır filake. Burada çok rüzgar var arkadaşlar. Sesim anlaşılıyor mu bilmiyorum. Çok kuvvetli bir rüzgar esiyor. Yaptım bu arkadaşlar. Yani danaların kilo aldığına inanmayanlar varsa ilk geldikleri videoyu da paylaştım. Daha sonra tarttığım videoyu da paylaştım. Aralığın ilk haftası cumartesi veya pazar ne gün müsaitsem yine paylaşacağım. Hatta şunu söyleyeyim, ben bunları pazar günü tarttım arkadaşlar. Tek başımaydım, videoyu çekmedim. Çünkü artık ete yönelmeye başladılar. Göbek işkembe gitti danalarda. Yaptığımız yem ne kadar yarıyor? Acaba hayvanlar mı zayıflıyor yoksa gerçekten işkembelerini mi çekiyor? Bunu görmek için hayvanları tarttım. Aldıkları kilodan memnunum. İster inanırsınız ister inanmazsınız. Daha önce Alaca 2.17 almıştı ama onu da söylemiştim. Telafi besisi, hayvan zayıftı. Bunu devamlı 2 kilo 17, 2 kilo 10, 170 gram aldıramayız. Bu bir telafi besisidir. Etlendikçe düşecek diye zaten ben baştan söylemiştim. Ama bu sefer siyah önde. Siyah 1.97 günlük 21 gün sonra tarttık. Aldığı kilo 21'e böldük.
Siyahın günlük canlı ağırlık artışı 1.97. Alacanın da 1.57. Alacanın belki biraz düşme sebebi şundan olabilir. Siyah artık biraz ona üstünlük sağlıyor. Bazen yem yerken onu kovalıyor. Önce kendisi yiyor yemi, ondan sonra alaca geliyor. Belki bundan da olabilir. Tabii dananın geçmişi de önemli. Acaba ishal mi oldu? Bir hastalık geçirdi mi? Bunları bilemiyoruz. Belki bu yüzden de biraz daha düştü. Ama dediğim gibi yani 1,5'un altına düşmedikten sonra bu iş karlı arkadaşlar. Ve Facebook'ta da yalan söylüyorsun, inanmıyoruz. Kantar bozuk, senin kantarın bozuk diyen arkadaşlara da gösterdim. Kullandığım, kendi konsantre yemimi yaparken kullandığım malzemeleri de gösterdim arkadaşlar. Sonuç ortada, ben memnunum. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Tabi bu yaptığımız konsantre yem her danaya uyacak diye bir şey yok. Holstein'in beslenmesi ayrı, Simental'in beslenmesi ayrı. Tek yem yemeden et yapan bir hayvan varsa o da Angus arkadaşlar. Otla çöple Angus'a et yaptırabilirsiniz ama diğerlerine yaptıramazsınız. Ama şu da bir gerçek. Normal bildiğiniz fabrika yemiyle bunların alacağı 1.3, 1.2, belki en fazla 1.4. Ama bizim konsantre yemimizle görüyorsunuz. Biri bu ay 1.57, biri de 1.97 almış günlük. Asıl video çekerek Aralık'ın ilk haftası ya cumartesi ya da pazar günü yapacağım arkadaşlar çekimi. O zaman da tekrar göreceğiz bakalım. Alıyor muymuş, almıyor muymuş? Hepimiz izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben Facebook'ta yalancısın, inanmıyoruz diyen arkadaşlara bir cevap olarak çektim bu videoyu. Yaptığım yemi de nasıl yaptığımı da gösterdim sizlere. Tabi bunun oran ayarlaması önemli. Onu da artık bir zahmet kendiniz araştırın oranlarını. Onu da biraz kendiniz bulun. Ama bulamayan arkadaşlar olursa da ben yine de yardımcı olurum. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Ama dediğim gibi takip önemli arkadaşlar. Takip olmazsa olmaz. Hayvanın dışkısı, yemi yediği, önünde artıp artmadığı. Bir aralıktan sonra da rasyonu değiştireceğiz. Şu an önlerindeki yem artık kısa sürede bitmeye başladı. Bir aralıkta da tekrar rasyonu değiştireceğim. Bu sefer önlerinde biraz daha fazla yem artacak. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar.